Hafta sonu son işlemine başlamıştık. Ancak yetişmeyeceği için bugün içinde bir gün izin aldım. Ve devam ediyorum. Bitirmeye çalışıyorum ancak hakikaten çok zor. Çok sıcak. Havalar malumunuz. Fındığın en zor işi, en pis işi diyorum her zaman. Tırpan yapanlar bilirler. Bu arada bu benim ilk canlı yayınım. İlk canlı yayın denemem daha doğrusu. Bu kanalda hiç canlı yayın yapmamıştım. Ancak bugün o kadar çok sıcak var ki şu an biraz bulutlandı gerçi. Biraz nefes almak için durdum. Bu sıcak konusuna bir dikkat çekmek için sadece bu yayını açtım. Yani özellikle tansiyon problemi olanlar, kalple ilgili rahatsızlıkları olanlar aman aman bu sıcaklara dikkat etsinler. Gerçekten motorun ısısıyla birlikte güneş de üstten vurduğunda çok ciddi rahatsız ediyor. Suyunuz mutlaka olsun. Ve eğer bizim gibi bahçeleriniz böyle yönlü ise, yani ben şöyle yapıyorum. Batıya bakan cephedeyim şu anda. Yani bu saatlere kadar güneş buraya çok dikilmiyor. Eğer bu şekildeyse arazileriniz, mutlaka güneşin olmadığı yönde çalışın. Arazi düzse zaten yapacak bir şey yok. İşte ocakların gölgesi belki koruyabilir. Ama arkadaşlar, tırpan işinde sıcağa mutlaka dikkat edin. Kendinize dikkat edin yani. Bu sene çok zor. Mevsim biraz geç gidiyor. Fındık hasadı da geç gidecek gibi, geç başlayacak gibi. Biz de tırpanı biraz bugünlere bıraktık. Normalde 20-25'i gibi başlardık ama yani biz tırpan atarken böyle fındık taneleri havada uçuşurdu. Bu sene öyle bir durum yok. Yani bir hafta 10 gün sanki fındık hasadı geriden gidiyor. Bizim de tırpan işimiz böyle 1 Ağustos'a sarktı. Fındık çiftçisine, herkese, bütün dostlara, bizi takip edenlere kolaylıklar diliyorum. Gücü olan, henüz tırpan atmaya güç yetirebilenlere kolaylık diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Ama dediğim gibi bir rahatsızlığınız, tansiyon, kalple ilgili probleminiz varsa bence hiç girmeyin. Yani yaptırabiliyorsanız da dışarıya yaptırmaya çalışın. Evet, çok pahalı. Bu konu çok konuşuluyor. Tırpan yemiyesi 1000 lira. Ama gerçekten yapan bilir. Çok zor bir iş.
Yani bu anlamda bu seneki ekonomik şartları da göze aldığımızda ben de belki çok olduğunu düşünüyordum ama yani 2 gün 3 günlük çalışma neticesinde gerçekten de fındıktan elde edilebilecek yevmiye anlamında en yüksek yevmiye tırpancının olmalı. Öyle düşünüyorum. Bugün böyle kısa bir sohbet şeklinde bir canlı yayın açayım dedim arkadaşlar. Durumumuz, halimiz budur. Bir 10 gün kadar sonra da hasata başlayacağız inşallah. Tüm çiftçilere verdikleri bu emeğin, döktükleri alın terinin karşılığını alabilecekleri bir sezon olmasına temenni ediyorum. İnşallah hayırlı, bereketli hasatlar olur. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.